Herkese merhaba arkadaşlar. Biz bugün Hafsa ile birlikte Bubu'nun bu oyununu oynayacağız. Ama biz buradan çıkamıyoruz. Bubu, sen çok tatlı bir kedisin. Ama kıramıyoruz. En iyisi şöyle atlayalım. <coughs> Ah, Bubu'nun kafası acıdı. Hemen yukarı çıkalım. Şöyle bunları kırdık mı para geliyor bir sürü. Şimdi diğer tarafa zıplayacağız. Hayır, yere düştük. Hemen böyle yapalım. Şöyle olmuyor arkadaşlar. Buradan atlayalım. Evet. Şimdi asansörün gelmesini bekleyelim. Geldi bile. Aa, hayır. Yere düştük. Bari şöyle şunları kıralım. Aa, çıkamıyoruz. Neyse çıktık. Hemen. Hemen çık. Ya ama Hafsa. Evet arkadaşlar, sonunda bindim. Hop çıkalım. Bunu da kıralım. Aa, biz ne yapacağız şimdi? Atlayacak mıyız? Boş boşuna atladık galiba. Şuradan atlayalım. Böyle gideceğiz galiba. Hemen çıkalım. Evet. Aa, bu bunun canı acımasın. Burada bir sürü diken var. Bu bunun tam canı acımasın dedim. Ama bir sürü diken var şimdi. Bu ne yapacağız? Çok sivriler. Hemen. Ay, iki kere zıplayabiliyormuşuz. Hemen. Buradan da. Şundan da. Ve bundan da. Bu da. Bu da. Hiç alasım yok. Almayacağım. Aa, yere düştük. Şimdi sen görürsün canavar. Canavar geliyor arkadaşlar. Çıktık. Ay, çok canavar bak. Gitti galiba. Hemen canavar o gelmedi. Hepsini toplayalım. Evet. Of, atlayamıyoruz. Böyle.
Hemen kırmamız lazım. Çıktık. Çok yorulduk. Ya arkadaşlar çıkamıyoruz bir türlü. Aşağı atlayacağız galiba. Evet. Şimdi hemen gitmemiz lazım. Gel bunu kıralım. Aa, bir sürü elmas. Çıkamıyoruz. Çıktık ama neyse ki.
Ninja.
Hop. Çok eğlenceli.
Baba.
Hayır. Bir elmas harcayacağız arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar canımız gitti. Yanlışlıkla dikenlere bastık. Hoppala. Ama bu dikenler çok kötü, bana ne? İkide bir paramız gidiyor. Bu oyun çok zor arkadaşlar. Siz yapabiliyor musunuz? Ha, bir şey geldi. Ama tam olarak bilmiyorum. Of, tekrar çıkacağız mecbur. Oh, çıktık. Boşluğa düşmeyelim. Hop. Çıkamıyoruz. Orada bir tane elmas vardı arkadaşlar. O yüzden yukarı çıkmaya çalıştım. Hop. Aa, sürpriz kutu. Aa, 3 tane elmas geldi. Aa, burada canavarlar var bir sürü arkadaşlar. Hemen çıkalım. <clears throat> Çıktık. Haksızlık alamıyoruz. Neyse şunu da alalım. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama.
Ninja.
Evet. Bilmiyorum arkadaşlar ne yaradığını. Hemen çıkmamız lazım. Çıktık. Aa, gene canavar. Aa, canavar üstüne basınca ölüyor. Yani ölüyor derken bayılıyor. Hemen. Aa, anahtar varmış. Anahtarı aldık. He, anahtarı alınca kapıları açabiliyoruz. Ben de diyorum ki ne işe yarıyor? Ha, biz bunu... Ama bana ne? Neyse Saniye. Üf. Yaptık çok şükür. Dört arkadaşlar, bildiğimiz 10 elmasımız gitti şaka maka. Arkadaşlar zormuş bu oyun. Hem de ne zor arkadaşlar. Öf, gene burada canavarlar var. Neyse şöyle yapabiliyoruz galiba. Hoppala. Bu çok yoruldu arkadaşlar. Hop hop. Hı? Bu sıkıldı. Hop. Ha, elmas aldık bir tane. Hı? Arkadaşlar galiba bitti oyun. Aa, hayır, alt kata indik. Öldürdük canavarı. Bayılttık. Çıkamıyoruz. Efendim. Aa, canavarın üstüne bastım. Bakın hepinizi ezip geçerim ha. Evet, hepinizi ezdim. Hoppa. Evet arkadaşlar, şimdi biz Bubu'yu artık evine götüreceğiz. Bubu yorulmuş, yatağa girecek. Görüşürüz arkadaşlar. Hafsa görüşürüz de. Bay bay.